Var demiştik. Keza görünüyor. Afra Saraçoğlu ile yaptığımızda da aynı şeyi söylemiştik, görünüyor. Şimdi sizinle de yapınca sizde de zaten o ışık çok belli. Gerçekten Türkiye 3. starına kavuştu diyebiliriz. Çok büyük bir kitlem var. Çok büyük başarılar elde ediyorsun. Neler söyleyeceksin bu başarıyla ilgili?
Bunları duyduğum için çok mutluyum öncelikle. Dediğim gibi emek, yani ben çok emek verdim. Çok, gerçekten her anlamda. Şimdi emeklerimin karşılığını aldığımı hissediyorum. İnşallah her şey çok güzel olur. Bunun için elimden gelenin fazlasını yapmaya hazırım. Çünkü ben sanki sanat için doğmuşum ve sanatla ilgili her şeyde çok mutluyum.
Bir günlük diziyle başladı serüven, onunla devam ediyor ama bir günlük diziyle bu kadar büyük sıçrayış yapabileceğini düşünüyor muydun?
Aslında benim hep içimde bir his vardı. Vardı yani, hiçbir şey imkansız gelmiyordu tabii. Ama tabii <laughs> yani insan şaşırıyor.
Bugün de ödül alacaksın. Neler söyleyeceksin onunla ilgili?
Çok mutluyum. Dediğim gibi ben geçen sene daha önce en iyi çıkış yapan ödülleri alıyordum.
Gitti mi?
Şimdi ilk kez yılın en iyi kadın oyuncusu ödülü alacağım. Bu evreye geçiş yapmış olmak, merdivenin bu denli üstüne çıkıyor olmak da benim için onur ve gurur verici. Sevenlerime çok teşekkür ederim, oy veren, beni destekleyen. Onlar da çok tatlılar <laughs> gerçekten. Ve bu doğru olduğunu bildiğim yolda, ilk projemde sevenlerimin de bu doğrunun doğru olduğunu hissettirdiği için aşırı mutluyum. Çok güçlü hissediyorum kendimi onlarla birlikte, kendimle birlikte.
Evet, şimdi benim duyduğum kadarıyla yapımcılar da teklifler gelmeye başladı. Şimdi Yağmur Yüksel'in yeni projesi çok konuşuluyor. Ne olacak? Hali hazırda anlaştığın, görüştüğün bir şey var mı? Bir sinema filmi, bir film ya da bir dizi. Yani onu duymak isteriz gerçekten. Çünkü çok müthiş projeler geldiğini biliyorum sana. Yanlış mı biliyorum?
Yani güzel gidiyor.
Güzel projeler geliyor.
Ama en hayırlısı.